Şimdi hikayeyle devam edelim istiyorum. Gerçek bir hikayeyle. İşte bu çocuğun hikayesiyle. Adı Elif. Henüz dört yaşında. Elif beyin felci. Ailesi hem kızlarının sağlık sorunlarıyla boğuşuyor hem de ekonomik darboğazla. Önce Elif'in ve ailesinin yanına Adapazarı'na gittik. Dertlerini dinledik. Sonra beyin felci nedir, ne değildir diye araştırdık. Türkiye'nin en yetkin kurumlarından birine gittik. Sorduk hangi durumlarda başa gelir, bu hastalık karşısında ne yapmak gerekir diye. Devletin kurumları, ilgili bakanlıklar, özel kurumlar, hastaneler, hayırseverler. Herkes lütfen bu habere dikkatle bakın. Çünkü insan sağlığından daha önemli bir şey yok. Çünkü daha onlarca Elif var arkada.
Birazdan top oynayacağız seninle. Top oynayacağız biz kızımla ya. Ha, hadi. Hadi.
Burası Adapazarı. İstanbul'un sadece üç saat uzağı. iki yüz yetmiş beş bin kişi yaşıyor ilçede. O iki yüz yetmiş beş bin kişiden biri ise Elif Yağmur Çiçek. Elif'in ailesi yorgun, bir parça yılgın. Kafaları soru işaretinden geçilmiyor. Yine de çocukları için gülümsüyorlar.
Bu ne ya? Tövbe. Orada yap. Buraya olunca kolay yapması.
Baba iş öncesi son hazırlıkları yapıyor. Yoğun bir günün ardından yine eve dönecek. Belki önümüzdeki birkaç gün işe gidemeyecek. Anne ise kızını rahatlatmaya çalışıyor. Bazen çizgi filmle, bazen elektrik tedavisiyle, bazen oyunla. Her yeni güne gerçek bir adımın provasıyla başlanıyor bu evde.
Çiçek ailesi Adapazarı'nda yaşıyor. Hayat onlar için zor ve engebeli. Aşılacak çok yol var çünkü henüz dört yaşındaki kızları Elif Yağmur'un çok ciddi bir hastalığı var.
Elif'in annesi de babası da bir nevi uzman. Hiç bilmek istemedikleri bir hastalığın uzmanı. O hastalığın adı C P, Cerebral Palsy.
Beyin felci anlamına geliyor Türkçe e, kelime karşılığı olarak. Bu bir fiziksel engellilik. Bebeklik döneminde, anne karnında olabilir, doğum sırasında olabilir, hemen doğum akabinde olabilir. Bir e, beyin travması sonucunda bedensel, yani fiziksel engellilik hali oluşmasıdır.
Oksijensiz kalma, kordon dolanması, menenjit, erken doğum, geç doğum. O kadar çok risk faktörü var ki.
Elif dört yaşında. Doğduğunda solunumunda sorun vardı. Kalbi üç kez durdu. Henüz dört saatlikken solunum cihazına bağlandı. Yoğun bakıma alındı. Doğumundan sadece yirmi dört saat geçmişti ama doktorları ona neredeyse yirmi dört ayrı ilaç verdi. Elif yaşam mücadelesi veriyor ailesiyle birlikte.
Mücadele on beş Temmuz iki bin on üçte başladı. Anne Özlem Çiçek doğum için hastaneye gitti. Erken deyip eve gönderdiler. on üç saat daha geçti. Tam yedi yüz seksen dakika ve o dakikalar Elif'le ailesinin yaşamını değiştirdi. Geç doğum beyin felcini getirdi. Elif için yüzde doksan altı engelli denildi. Sadece beyin felci değil, hidrosefali yani beyinde su toplanması vardı. Sonra bedeninin kullanımını engelleyen tetrapleji.
Artı e, kızımda yüzde beş epilepsi de var. O da gözüküyor. E, bir anne olarak korkuyorum nöbet geçirecek diye. Hastanede nöbet geçiren çocukları görüyorum da. Çocuğu yani şu an yaptığımız fiziği hep geri getiriyor. Bildiğiniz sarı hastası gibi. Ve bizim gibi anneler hep yanlarında diyazem taşımak zorunda. Nöbet geçirdiği esnada çocuğa popodan vermek zorundalar. O nöbet iyicene beyne zarar vermesin.
Anne Özlem Çiçek, Elif'in en büyük destekçisi. Sabırlı, güçlü, özverili ama bir o kadar da endişeli.
Herkes çantasında ruj, parfüm bilmem ne taşır. Ben e, çantamda ateş düşürücüsü ve ateş ölçer taşıyorum. Yani bir yere gittiğimiz zaman acaba bir şey olur mu? Acaba e, çocuğa bir şey geçer mi diye korkular var.
Bu çocuğun hayatına devam edebilmesi için, kendini anneden babadan bağımsız bir mücadeleye sürükleyebilmesi için en önemli olan tedavisi fizik tedavi. Çocuğumuz ee, Adapazarı'nda bazı kesimlerde günde bir defa bir fizik tedavi alıyor. Ama bu yetersiz. Doktorların bize söylemiş olduğu e, sözlere istinaden e, her gün fizik görmesi lazım. Her gün fizik görmesi lazım. Yürüyebilmesi için, kollarının hareket edebilmesi için. Ama devletin de e, engelli hastalarına tanınmış olduğu bir yasalar var. Biz maalesef bu yasaları üstüne çıkamıyoruz.
Neden Elif'in hikayesini getirdik ekrana? Arkada onlarca Elif var diyerek. Peki ne olacak? Bakın dün sabah Hürriyet'ten size hepinize okumuştum. Devlet bin üç yüz yirmi altı kişiye estetik ameliyat desteği sağlamış. Meme yapılsın diye. Türkçesiyle. Neden muhtaç ve parası olmadığı için yaşamla ölüm arasındaki o ince çizgide gidip gelen Elif ve Elif gibilere bürokrasi işliyor? Neden? Elif'in canı birinin burnundan daha mı önemsiz ya da memesinden? Biz yarın sabah bu haberin devamını da getireceğiz. Fizyoterapistlere, uzmanlara söz vereceğiz. Elif ve onun gibi kızlara devlet sahip çıkana kadar bu haberlerin peşini bırakmayacağız. Evet, yapmamız gereken de tam olarak bu. Şimdi